O benim kahramanım, başarım, neşem, mutluluğum, gururum, onurum, yaşama sevincim, iliklerime kadar huzur hissettiğim güçlü çınarım, sırtımı yasladığım dağ gibi bir adamdır. Çünkü o benim babam. Ailemizin direği, evimizin güneşi, canım, kanım, atam. Bana güç ve cesaret veren ilham kaynağım. Arkadaşım, sırdaşım, dostum, öğretmenim, ustamdır. Çünkü o benim babam. Başımı her zaman dik tutmamı sağlayan, oğlum sözüyle yüreğimi ısıtan, kokusunda acılarımı dindiren, boşluğunu hiçbir zaman dolduramayacağım diğer yarım. Varlığımızın yegane sebebidir. Çünkü o benim babam. Gönlü gök gibidir. Kah gürler, kah ışıldar. Kimi zaman kaşları çatık olsa da yüzü nur, yüreği şefkatle parlar. Yolumu aydınlatan en değerli ışığım. Hakkını ödeyemeyeceğim duamsın. Sen varsan beni kimse üzemez. Gölgen yeter. Babalar günün kutlu olsun canım babam.